Viu Vizi Baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane.
Vrumi.
Bu, Vrumi, be. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Blumbum her şeyi düşürüyor.
Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi
Wheelzy ailesi.
Nani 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 nani.
Herkes ellerini yıkadı mı?
Evet.
Evet. Hop. Anne Wheelzy çocuklara lezzetli ve sağlıklı bir öğle yemeği yapmış.
Oh, sebzeler. Brokoli, domates, havuç, bezelye.
<laughs> Et de var. <laughs> Bak, bu köfte adam. <laughs>
Acil bir durum var. Hı hı. Haha. İşe gitmeliyim.
Aa, ya biz?
He, iyi günler anne.
Aa, iyi günler anne.
Bye bye.
Çocuklar artık benimlesiniz.
Hmm, aa, ben doydum.
Aferin kızıma. Hmm. Öyleyse oyun vakti.
Ama o.
Oyunumuzun adı yiyeceği tahmin et.
Aa.
Vromi, gözlerini kapat.
<laughs>
<laughs>
Bu ne ki?
Brokoli mi?
Yaklaştın. Bu bir domates. Brokoli ve domates.
Bro, bromates.
Hadi bir daha.
Ha? Ha. Vromi yine yiyeceği tahmin edecek.
Bu et ve havuç.
Ha? Evet.
Do, bir, buç.
Plumbum da bu oyunu sevdi. Bütün domates, biber ve havuçları yedi.
<laughs> Aferin Plumi. Bugün sen kazandın. Hmm.
Burumi, biraz daha sebze ister misin?
Ah canım, Burumi ne yapıyorsun?
Hayt, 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 hayt,
Hmm. He? Hı? He?
Dede Kepçe bu işin sonu iyiye gitmiyor
hayt.
Hmm.
anladı.
Hmm.
Burumi yemeğini saklamak istiyor.
İşte burası. Kimse onları burada bulamaz.
Hayt, hayt, oh, oh, oh.
Ha?
He?
Yaşlı bilge ekskavatör odaya dikkatlice bakıyor. Çocuklar tabaklarını nereye saklamış olabilir?
Ha, ha, a, a.
Aa! Aa! Yo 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 yo.
Ha, a, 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 a.
Ha?
Dede Kepçe?
Ha?
Saklanıyor musun?
Oh.
Yaklaşın.
Ha?
Ha?
Siz havuç kraliçesini kızdırdınız.
<laughs> Ne?
Ha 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 ha.
Sebzeler çocuklar tabaklarını bitirmeyince çok üzülür.
Uh, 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 oh, oh, hop.
Burumi bilgisayar monitörünü süzgeçle korumaya karar verdi.
He? Ha?
Hayt!
Ha?
Hayt!
He? Vrome, pencereyi aç.
Ha? Uh,
Ha, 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 hop.
Başlıyoruz. Geri. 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 Geri.
Nani nani yaşasın yaşasın nani nani
He.
Başardık.
yaşasın.
Hayır.
Oh.
Tüm sağlıklı sebzelerinizi yemezseniz eğer kraliçe geri gelir.
Oh. Oy.
İntikamını da alır.
Ne yapacağız dede kepçe? Hepsi saklanıyor.
Beni takip edin, sebzeler bahçede yetişir. Onları bulup pişireceğiz.
Nani nani bip bip, nani nani bip bip, nani nani bip bip.
Nani bip bip, nani bip bip, nani bip bip.
Acele edin, işe başlayın.
Ay!
Aha. Ah, ah, ah.
He? He? Hmm. Bu kadar yeter.
Nani nani bip bip, nani nani bip bip.
Nani nani bip bip, nani nani bip bip.
He? Hı? He?
Dede Kepçe çocuklara lezzetli ve sağlıklı sebzeler pişiriyor.
He? Afiyet olsun çocuklar.
Vurumi, hadi çabuk.
Ha? Burumi, nereye gidiyorsun?
Keşfe çıkıyorum. Hmm. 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 Bir şey yok. <laughs>
Kimse yok.
O, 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 ay.
<laughs> Belki hala orada biri vardır.
O,
Ha. Ay.
o, o, ay.
Ha? Ha, Bulumi burada.
<laughs>
Vizi Baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi, şahane.
Vurumi.
Bu. Vurumi. B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor.
Dede Kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar Wheelzy
Wheelzy Ailesi.
Bu Wheelzy anne. Enfes pastalar yapar. Bu kim? Bu da Dede Kepçe. Bunlar cupcake. Hey, orada kim gülüyor? Gidip bakalım. Ah, Burumi ile Vurumi komik bir çizgi film izliyor.
Hamburger lütfen.
Bir hamburger.
Sağ olun. Salata lütfen.
Bir salata.
Ee, sağ olun. Elma suyu lütfen.
Bir elma suyu.
Ee, sağ ol. Dondurma lütfen.
Bir dondurma.
Aa, e, şey, çok sağ ol. Bir bardak su lütfen.
Su gönder.
Aa!
Ah, Burumi ile Vurumi çizgi filmde gördüklerini taklit ediyor. Hamburger Vurumi'nin yüzüne geldi. Patates kızartması. Eyvah! Burumi ne yaptın?
Ay.
Ha? Ne yapıyorsunuz küçük afacanlar?
Dede çizgi filmdeki restorana oynuyoruz.
Evet.
Hı? Hmm.
Ah, burası restoran mı? Sen müşterisin. Sen de garsonsun.
Ha ha.
Hmm, yiyeceklerle böyle oynanmaz. Hadi gelin.
Oh.
En iyi garson kimmiş görelim.
Rop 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 rop. Hı? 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 Rop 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 rop.
Hey. Hmm. Hop.
Ay hop.
He.
Rop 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 rop.
He.
Kırmızı maviye karşı.
Dinleyin garsonlar, meyve bulmalısınız.
Ha?
Alın bakalım. Heh.
Kırmızı meyveler benim.
He.
Maviler de benim.
Kırmızı meyve.
Mavi meyve.
Kırmızı meyve.
Mavi meyve kazanacak. <laughs> Ay. Oh. Ha. Hmm. Meyve buldum. Ha? Ha? Ha?
Ama armut sarı.
Ha? Ha.
Be.
Of. Ben.
Vurumi kırmızı meyve arıyor. Bu oyunu kazanmayı çok istiyor. Turuncu meyve var. Sarı meyve var. Ama kırmızı meyve yok.
Hey Pulumi, ahududunu bana ver.
Hey hey hey. Plumi, ablan senden ahududu istedi. Ama ağzındakini tükürüp vermemeliydin.
Aa. Aa. Al.
Of. Hiç mavi meyve yok.
<laughs> Mavi mi? Aa.
Hı?
E, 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 buyur.
Oh.
Aa. Aa.
Oh. Burum burum yaşasın.
<laughs>
<laughs> Çocuklar eve gidip sizi yıkayalım. Anneniz de evde restorancılık oynuyor. Hadi. <laughs>
Mavi.
Kırmızı. Çok severim.
<laughs> Ah çocuklarım, cupcake'lerime bayılırım.